Herkese tekrar merhaba. Az önce videomun sonlandırma konuşmasını yapmadan e, telefonumun belleği doldu maalesef. Şimdi ikinci videoda birkaç bir şey ekleyerek e, bu Kukla Kabera e, kısmını kapatıyoruz. En son e, bu beni e, bana dokunmasından dolayı bu e, ince operasyon müdürünü uyardığımı söylemiştim. Bundan sonra bunlar bana işte Miss Kipri, ondan sonra kirpi, Miss, ondan sonra kaktüs. Şurada bir kaktüs resmim var görüyorsunuz. E, güya ben ellettirmiyormuşum, dokundurtmuyormuşum, su içmiyormuşum. Sorun bendeymiş, onlarda değilmiş. Evet. Ondan sonra milli maçı izliyorum. Bunların bir çekici, kurtarıcı e, subliminalleri var ya, ben hani yolda kalmışım, çekici takıyorlar peşim sıra. Bu çekicilere de işte gri'nin elli sekiz tonu diye e, şey yazdırıyorlar. Kamyon arkası yazısı yazıyorlar. Memlekette herkes hayatı çözmüş, herkes filozof olmuş. Bir ben olamamışım, zekalı dermot. Ne yapacaksın işte? Akıl öğretiyor bana, egomu terbiye ediyor. Yani benim özgüvenim ona ego olarak gözüküyor ve o da egomu terbiye ediyor. Derken bu kamyon yazısında işte gri'nin elli sekiz tonu Sivas'a da gönderme yapıyor bu Sivaslı okul müdürü, Sivaslı ahi patron derken biz orada maç izliyoruz. Milli maçı izliyoruz o vakit. E ne oldu? Kirpi gördüm. Maçı izlerken kirpi geliyor. İki tane ergene koydurmuş, poşete mi koydurdu artık kirpiyi ne yaptıysa. Bu dermot operasyon şizofreni. Bu şekilde yani on altı milyon İstanbulluya soruyorum. on altı milyon İstanbullu İstanbul'da maç izlerken e, kirpi görme olasılığınız ne kadardır? Lütfen hesaplayınız. <laughs> Bu e, Kalybe A I'daki e, doktor hanım vardı ya, bu Sibel Su İçmez hanımefendiye benziyordu ismi de. Hı, onun gibi yani koskoca İstanbul'da on altı milyonluk İstanbul'da bir tane maç izlerken, milli maç izlerken e, kirpi görme ihtimaliniz nedir? Olasılığınız nedir? Tesadüfler kraliçesi. Bizim bu Dermot biraz Allahçılık oynamayı seviyor. Kendini tanrı zannediyor falan. Artık kimse Sedat Peker mi, Derin Dermot mu, daha büyük birisi mi, daha küçük birisi mi, daha işte Musevi Piyon gibi bir tip mi, yok akran baskısı, yok şu, yok bu. Ben e, travma raporu için başvurduğumda niye reddediyorsunuz benim raporumu? Ondan sonra da dolmuştu otobüste bindiğim yere doktor, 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 doktor telefonda konuşuyormuş gibi yapıyorlar. Doktor subliminali kasıyorlar bu sefer de. Niye ben travma raporu için gittiğimde hem büyük anlı hem de konuşarak öğren için gittiğimde Suri bir doktor çıkardınız karşıma, benim travma raporumu reddettirdiniz.
Evet, ben e, konuşarak öğrende yaşadığım baskı yüzünden aile hekimime ağlayarak gittim, ağlayarak ziyarette bulundum. Kadın benim ağlamamı dinledi. Sabahın köründe işe gidemiyorum, gidecek motivasyonum yok diye ağlama krizine girdim ben. Evet, bana ince operasyon müdürünün operasyon çektiği gün bu oldu. Bu mobbing kurbanlarında normaldir. Yani işe geç kalır, işe canı gitmek istemez. Ha, olursa bir doktoru gider ona ağlar. Evet, daha benim geleceğimde yarattıkları o kadar büyük zararlar var ki onlarla ilgili e, Tanrı'nın önünde hesaplaşacağız bu kişilerle. Evet, dün e, yaralarımı gösteriyordum size. Şimdi e, giyinirken, kostümlerimi giyinirken yaram da e, koptu, kavladı. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Artık bunu şeye koyayım yani. E, sağlık raporuna e, doktor yazmadı ya tam olarak. Bunu şöyle bir bantlayayım, e, mahkemede koyayım bunu yaptılar diye. Dün de göstermeye çalışıyordum. Işıktan dolayı görünmüyordu. Şöyle ta şuradan beri şöyle şöyle. Burası da bugün kavlayan yara. Şöyle. Aynısı tabii burada da var. Böyle son durum bu şekilde. Evet. on altı milyon İstanbulluya soruyoruz. Bunların olasılığı nedir? Şimdi bu kadar. Bugünlük bu kadar. Devam edeceğiz. Ee, bu e, AK Parti ilçeye artık şey değilse, beni oraya çekmek için bir e, düzenek değilse, İl, İl Milliye, ne, Milli Eğitim Müdürü geliyormuş. Yok bakanı, bakanı geliyormuş. Yusuf Tekin geliyormuş. E, şimdi oraya gideceğim. Eğer alabilirsem orada söz almak da istiyorum. Bakalım, gidelim bakalım. Gelmiş madem AK Parti'ye. Bir gidelim, ziyaret edelim bakanımızı. Bir söyleyelim derdimizi. Bakalım ne söyleyecek orantısız ceza fişlenme konusunda ne söyleyecek? Evet, yaralar bu şekilde. Şimdi e, bu su içme mevzusunu da söyledim. Birçok şeyi söyledim. Yusuf Dikeç artık e, tabloma mı nişan alır, bana mı nişan alır, ne yapar bilmiyoruz. O tabloyu da postlarıma atacağım, konuşmaları da atacağım. E, geliyor. Bugünlük bu kadar. Kukla Kabare Show'a cevabımız bu. Bu arada o şovu da açın, izleyin. Eğer şey yapmadılarsa, e, kaldırmadılarsa izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Gelecek videoda görüşmek üzere.